Sırbistan'ın Kosova'ya açılan Yarinye sınır kapısındaki gerginlik sonrası NATO barış gücü bölgedeki varlığını arttırdı. Sınır kapısı tellerle kapatıldı. Kosova'da Sırbistan'la gerilim nedeniyle eğitime ara veren okullar da yeniden açıldı.
Kosova'nın kuzeyinde yaşanan gerginlik Sırbistan'ın Yarinye sınır kapısına sıçradı. Aşırı sağcı Sırp gruplar protesto gösterisi düzenledi. Ardından NATO barış gücü bölgedeki askeri varlığını artırdı. Sınır kapısı tellerle kapatıldı. Kosova hükümeti protestoları sert bir dille eleştirdi. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani Sırbistan'ın diyalog sürecini baltaladığını söyledi. Osmani, Sırbistan Kosova'yı istikrarsızlaştırmayı başaramayacak. Topraklarımızın her noktasında hukukun üstünlüğünü tesis etmek için eylemlerimiz artacaktır dedi. İçişleri Bakanı Celal Sveçla, protestoları Kosova hükümetine karşı yürütülen Sırp-Rus hibrit savaşından bir bölüm şeklinde yorumladı. Sınırın Kosova tarafında kurulan barikatlarsa bir haftadan uzun süredir kaldırılmadı. Sırbistan'la gerilim sebebiyle Mitrovica bölgesinde bir süredir eğitimlerine ara verilen ilk ve ortaokul öğrencileri okullarına geri döndü. Sırbistan'la Kosova arasında tansiyon son dönemde eski bir Sırp polisinin Kosova'da tutuklanmasıyla yükseldi. Sırbistan hükümeti Kosova Ofisi Direktörü ise söz konusu polisin serbest bırakılması çağrısı yaptı. Kurulan barikatları savundu. Sırplar ülkedeki varlıklarının tehdit altında olduğunu öne sürüyor. Priştine yönetimini tanımayan Belgrad, bölgedeki Sırp nüfusunun yoğun olarak yaşadığı Mitrovica bölgesinde Sırp Belediyeler Birliği kurmak istiyor.